Bugün Elazığ'da meydana gelen deprem akıllara günlerdir kentte etkili olan sis bulutlarını getirdi. 24 Ocak'ta meydana gelen deprem öncesi de kentte yoğun şekilde sis etkili olmuş. Sis bulutlarının dağılmasının ardından deprem yaşanmıştı. Bugün de meydana gelen deprem yine akıllara aynı soruyu getirdi. Sis depremin habercisi mi? Fırat Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Ercan Aksoy yaşanan depremle ilgili merak edilenleri Kanal 23'e değerlendirdi.
Elazığ'da 4.1 büyüklüğünde deprem meydana geldi. AFAD depremin merkez üssünü Sivrice olarak belirlerken Kandilli ise Kavaktepe olarak bildirdi. Deprem kentte büyük korku ve paniğe neden olurken vatandaşlar kısa süreli de olsa sokaklara çıktı. 14.06'da meydana gelen deprem akıllara günlerdir kentte etkili olan sis bulutlarını getirdi. 24 Ocak'ta meydana gelen deprem öncesi de kentte yoğun şekilde sis etkili olmuş, sis bulutlarının dağılmasının ardından deprem yaşanmıştı. Bugün de meydana gelen deprem yine akıllara aynı soruyu getirdi. Sis depremin habercisi mi? Fırat Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Ercan Aksoy, yaşanan depremle ilgili olarak merak edilenleri Kanal 23'e değerlendirdi. Depremin merkez üssünün AFAD ve Kandilli tarafından farklı konumlarda açıklanmasına açıklık getiren Profesör Doktor Ercan Aksoy, depremin yeri, büyüklüğü ve derinliği gibi özelliklerinin farklı olmasının çeşitli nedenleri vardır. Depremlerin bu özellikleri deprem istasyonları tarafından kaydedilen deprem dalgaları kayıtlarının analiziyle bulunmaktadır. Bu istasyonların sayıları, kaliteleri, depremin olduğu yere göre konumları, uzaklıkları ve bu kayıtları analiz eden insanların bilgi birikimi ve tecrübesiyle yakından ilişkilidir dedi. Profesör Doktor Ercan Aksoy sis bulutlarının depremle ilgili olmadığını ifade ederek yer kabuğundaki fayların hareket etmesi ve dolayısıyla depremleri meydana getirmesiyle bir atmosferik olay olan sis arasında hiçbir bağlantı yoktur. Sis tamamen yer ve hava arasındaki sıcaklık farkıyla atmosferdeki hava akımlarının durumuyla ilişkilidir dedi.